Değerli dünyadaşlar, Dünya Uygarlığı söyleşilerinden birinde çok değerli soprano Aylin Ateş ile beraberiz. Aylin Hanım,
Merhabalar.
merhaba.
Herkese merhaba.
Evet, yaşayın. Şimdi müzik sevginiz ne zaman başladı hatırlıyor musunuz?
Yani e, hatırlıyorum. Şöyle oldu. Televizyonda o zamanlar müzikaller verilirdi. Ben küçükken, çok küçükken. E, müzikal izlediğimde farklı bir hissiyata kapılırdım. Başroldeki kadınla kendimi özdeşleştirip e, onunla birlikte dans eder ve şarkı söyler buluyordum kendimi. E, tabii ileride bu işi yapacağımı henüz bilmiyordum o zamanlar ama içten, içsel bir şekilde o müzikallerin müziğini, dansını, atmosferini çok net hissedebiliyor ve yaşayabiliyordum. Bunu hatırlıyorum. Ee, daha sonra lise hayatımda bir e, yol göstericim oldu. Çok içime kapalı bir, çok içime kapanık bir öğrenciydim. Çok çalışkan ama aynı zamanda kendi kabuklarını kırmak isteyen, e, iç, içimin kapalılığından artık sıkılmış, e, daha fazla sosyalleşmek isteyen, kendimi keşfetmek istedim aslında belki de.
Hı.
Ve tiyatro kulübüne katılmaya karar verdim. E, tiyatro kulübünde şarkı söyleneceğini bilmiyordum. E, sesimin güzel olduğundan hiç hiç haberim yoktu. Yaşım on yedi, on yedi civarındaydı. mister Tolbert diye bir İngilizce hoca, e, İngilizce dersi öğretmenimiz, Amerikalı. Daha sonra arkadaş olduk, dost olduk. Amerika'da onun evini ziyarette bulunduğum, müzikalleri birlikte izleme şansımız oldu. E, West Side Story yapılacak o sene. Bana bir kaset verdi. O zaman kasetlerle her şey öğreniliyor, dinleniliyor. Şimdiki gibi YouTube'lar yok. Kasetten ben birkaç şarkıyı, bunu dedi öğreniyorsunuz, geliyorsunuz falan. Öğrenmişim demek ki kulağım varmış, hiç haberim yok. Ee, ilk dinletimi elli kişilik bir sınıfta böyle öğrenciler yere işte çömelmişler. Bir takım e, sıralarda ikişer, üçer, beşer öğrenciler var. mister Tolbert tabii başta. E, tahtanın önünde, hiç unutmuyorum. Ama hiç heyecanlanmadan, çünkü <laughs> ne demek olduğunu da bilmiyorum çünkü şarkı söylemenin. Dedi ki tamam dedi, sen şarkıları doğru söylüyorsun. Senin kulağın var, sesin güzel. Ee, Maria rolünü sen söyleyeceksin. İlk başrolüm oydu. Lise iki.
Müthiş.
Ondan sonra müthiş bir hızla, hızla ben bu işi e, nasıl benimsedim, nasıl yoluma iyi öğretmenler, işte konservatuara girdim daha sonra. E, çünkü müzik bütün hayatım oldu. Yani nasıl anlatayım? E, adeta ders çalışamıyordum, başka bir şey düşünemiyordum. Bir tane teybim, e, müzikler, o müzikleri sürekli öğrenip şarkıları söylemek bana korkunç bir haz veriyordu. Konservatuvarda Azra Gün ve Aydın Gün'le buluşma şansına eriştim. Onların öğrencisi oldum. Aydın Gün'den sahneye dair çok çok şey öğrendim. Onunla birlikte aynı havayı solumak bile bambaşka bir duygu. Sizi yükselten bir durum yani bu. Aynı şekilde Azra Gün eşi benim şan öğretmenimdi. Kendisinin müzikle ilgili çok modern görüşleri vardı. Yani eskiye e, körü körüne bağ, bağlı kalmamak, e, müziğin de adeta modayı takip edercesine yani değişim gösterdiği, müzik keyfinin algısının değişebileceği e, çok çok şey öğrendim. Teknik uğraşlarımızın dışında Az, Azra Gün'den e, disiplin, e, bu işin olmazsa olmazı konsantrasyon, e, o, kad- o kadar e, disiplinli ve e, ne istediğini bilen bir öğretmendi ki bir parçayı öğrenmeden e, derse girin, yani yanlışlıkla <laughs> mümkün değil. Yani buyur yoluna çık, kapı dışarı, yani hiç yüzünüze bakmaz. Her ders ayrı bir parça götürülür, yeni bir parça öğrenilir. Stil, stil bilgisi Azra Hanım'da çok gelişkindi. E, stille ilgili çok şey öğrendim e, ve konservatuvarda stil bilgisi dersini de zaten Azra Gün veriyordu. Ve e, bu kişinin benim öğretmenim oluşu, e, teknik artı stil bilgisi bambaşka bir şey tanıyor. Çünkü bestecilerin istediği bazı şeyler oluyor. Bazı nüanslar var. Şarkı söylerken, o besteciyi çalarken enstrümantal olarak da o stille ilgili bir şeyleri bilmek e, tekniği de o anda halledebilmenize yardımcı oluyor adeta. Stil çok şeyi halledebiliyor. Stil tüme bakış gibi bir şey. Yani evet, o müzik parçasını doğru bir şekilde e, algılamak, doğru bir şekilde yorumlamayı hedef, hedefler stil bilgisi. Ve bu e, bir şancının, bir müzisyenin sahip olabileceği en e, derin şeyidir diye düşünüyorum. Çünkü Ee, olabiliyor. Mesela Mozart söyleniyor. Stil bilgisinden uzaksa o size Mozart gibi bile gelmeyebilir. Yani sanki Mozart değil de başka bir besteci dinliyormuşsunuz gibi dinliyormuşsunuz algısına bile kapılabilirsiniz. Çok önemli bir şeydir. Onunla birlikte bu e, bilgileri öğrendiğim için ya, hayatımda Azra Gün'ün çok büyük bir desteği, Aydın Gün'ün çok büyük bir desteği oldu. Hala enerjilerini hissediyorum. Hala onlar benimle birlikteler. Onlara hala çok şey borçlu olduğumu hissediyorum. Nasıl anlatayım? İşimi güzel yaptığımda onların sevineceğini, ya çok büyük bir gönül bağımız oluştu gerçekten. Azra Gün şu anda Berlin'de yaşıyor. Aydın Bey bildiğimiz üzere vefat etti ama inanın sanki onlarla hala görüşüyor gibiyim. Onlar benim ilk öğretmenlerim ve hayat öğretmenlerim oldular. Onları çok seviyorum. Böyle benim hayat, yani müzikle ilgili maceralarımın başlıkları kişilerle ilgili. Yani Azra Gün ve Aydın Gün benim ilk, yani baş, başlığım, iki isim benim başlığımdır. Müzik hayatımın başlığıdır diyebilirim.
Ne güzel, ne güzel. Ne mutlu size, ne mutlu onlara. Sizin gibi bir öğrencileri olmuş, sizin de onlar gibi bir ustaları.
Ne mutlu bana, evet, gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
Ne güzel.
Evet.
Ee, peki e, hangi roller geliyor aklınıza? Her rol ayrı tabii. Ee, peki şancı olarak nasıl hazırlanırsınız bir role?
Hı hı.
Belki her durum için ayrı ama e,
Enteresan, güzel bir soru. Şancı olarak bir role nasıl hazırlanırım? Tabii önce müziği dinliyorum. Yani YouTube'da bir araştırmaya giriyorum. Eğer duymadığım, daha önce tanışmamış olduğum bir müzikse, tanışmış olduğum bir müzikse de farklı yorumculardan, farklı orkestralardan dinlemeyi çok severim. Ee, onun dışında ben sanırım Tarık Bey e, müziği korepetitörle, piyanistimle odaya girdiğimde e, o, o müziği yorumlarken, ilk yorumlamaya başlarken e, vücut devinimlerimle ilgili sahnede neler yapabileceğimi, e, eslerdeki e, müzik, müzikte e, dahildir esler, müziğe dahildir. Bunu e, çok iyi müzisyenler bunu bilirler. O esleri sahnede nasıl değerlendirebileceğimi o karakterin içinde. Mesela er, er, pantolon rollerimiz vardır bizim mezzo sopranoların çok fazla ve ben de çok söyledim pantolon rolü.
O esler size o oradaki erkek karakterini, o adamınızı adeta e, fır, fırsat verircesine size şey tanır, e, imkan tanır. Beynimde, hayalimde, içimde yavaş yavaş pişmeye başlar, oluşmaya başlar. Ee, sanırım zihnim değil ama içgörüm kuvvetli, nasıl söyleyeyim, e, içimde o hareketlerin devinimleri yavaş yavaş canlanmaya e, ve içsel olarak onu görmeye başlıyorum adeta. Ama görmeye çalışmadan, yani çok fazla böyle üstüne gidip ah ne yapabilirim, acaba ne yapacağım falan diye değil de onu zaten rahat bıraktığınızda e, sizinle ve müziği yorumlamaya başladığınızda, müziği yorumlamak da çok önemli. E, oradaki işte gene stile giriyoruz, stille birlikte e, orkestra, müzik, oradaki esler size o fırsatı inanın veriyor kendinizde rahat bıraktığınız zaman. E, aracı olmayı, e, nasıl söyleyeyim, e, müzikle, o müziği yazan besteciyle şimdi arasında bir köprü olma vazifesiyle, e, bir kanal olma vazifesiyle kendi e, e, bir takım enerjilerin ve müziğin akmasına ve e, sahnede o devinimleri, o role bürünmeye adeta kendime izin veriyor oluyorum. İçgörümle de birlikte. İçime çok güveniyorum Tarık Bey. <laughs>
Çok güzel. Sezgi çok önemli, duygular çok önemli.
Sezgi, iç sesime güvenmeyi çok seviyorum. Zaten bu işe de o şekilde girdim. Ee, yani hani önerin ne olur derseniz yeni arkadaşlara, e, acaba ben bu işi seçsem mi seçmesem mi diye düşünmek bile, düşünüyorlarsa bile seçmesinler.
Hı hı. Evet.
Düşü, adeta düşünmeye fırsat vermemecesine, kendinizi içinde, içinde bulacağınız bir e, durumdur bu. Yani siz buna mani olamazsınız. Kader ağlarını örer zaten.
Doğru.
Bu bir aşk hikayesi.
Çok doğru.
Yani bu sanata aşık olunur.
Doğru.
Gerçekten aşk hikayesi. Bu bir ve de e, aşktan sonra devam edecek olan bir evlilik gibi düşünülmesi lazım. Azra Hanım da öyle söylerdi.
Hı.
Yani derdi ki siz bu meslekle artık evlisiniz.
Hı.
E, sonsuz sadakat, çalışmak, vazgeçmeden çalışmak. Bir şey olmaz, olmaz, olmaz. O parçayı bırakmak istersiniz. Böyle hayır yapamıyorum e, dersiniz ve uzaklaşmak istersiniz. O tam tersi üstüne gitmenizi ister. Öyle bir an gelir ki bütün çalışmalarınızın verimini alırsınız. Bu da Aydın Gün'ün lafıdır.
Çocuklar derdi, sakın hiçbir çalışmanızın boşa gittiğini düşünmeyin. Mutlaka o çalışma size döner dolaşır, mutlaka gelir sizi bulur ve de olumlu bir şekilde sizi yakalar. Gerçekten de öyle oluyor. Ee, bugüne kadar oynadığım e, en önemli roller, hani böyle tam olarak örtüştüğümü düşündüğüm, çok olumlu dönüşler aldığım rollerin hepsini bırakmak istemişimdir mesela. <laughs> Daha öncesinde hani yapamayacağım zorluk derecesi olarak hani yapamıyorum, ay olmuyor, ya ben bunu başa, baş edemiyorum dediğiniz anda zaten bir öğrenme sürecine giriyorsunuz.
Hmm.
Ne zaman ki ben bunu hallettim ya, ben bunu yaparım, bu benim için çok basit bir şey dediğiniz anda gerileme başlıyor.
Hmm.
Bizim meslek böyle. Sürekli öğrenmeye açık olacaksınız, eleştirilere açık olacaksınız, sizi çok acıtsa bile. Ee, ve mesleğimizin bir parçada psikolojik e, iyileşme olduğunu düşünüyorum ben. İyileşme sağladığını. Çünkü törpülenmeniz gereken şeyler oluyor. Kendinizle ilgili halletmeniz gereken şeyler oluyor. Ee, sahneye çıkmak e, size sizle ilgili çok e, adeta psikolojik bir e, terapi ve yardım yapıyor. Kendinizle buluşmanızı, derinlere ittiğiniz bir takım şeylerle buluşmanızı, ortaya çıkmasını sağlıyor. Acayip bir şeydir. Yani müzik tabii ki öyle ama e, rol yapmak, sahnede bulunmak ve o kişiliğe bürünmek, kişilik, e, kişiliğe bürünmek ve onu iki üç saat boyunca oynamak, belki de kendinizi o süre, süreçte unutmak ve bir takım alt şeylerinizi harekete geçirdiği için de e, kendinizle ilgili hiç bilmediğiniz şeyler keşfetmenize, yolculuğa çıkmanıza da sebep oluyor.
Hmm.
O yüzden opera sanatı bence diğer tüm sanatlardan bir tık farklıdır diye düşünüyorum. Aca- yani sadece müziği yorumlamaktan geçmiyor çünkü. Başka şeyler de istiyor. Anlatabiliyorum değil mi Tarık Bey?
Çok haklısınız. Çok haklısınız. Ee, çok iyi anlatıyorsunuz. Ee, evet. E, e,
O yüzden işimi çok seviyorum. Yani gerçekten çok seviyorum. O yüzden çok bütünü ele alan bir sanat.
hı,
Bütün sanatları içerir deniliyor ya opera için, gerçekten öyle.
öyle. Gerçekten. Ee, Selman Ada dostluğunda biz otuz küsur yıl önce Ali Baba ve Kırk Haramileri yazarken o bana e, külliye demişti opera için. Kavram olarak.
Heh, evet.
Gerçekten sanatlar açısından öyle. E, bu arada ben de e, doğrusu şanslı bir librettistim. Çünkü düşündüğümde sizi e, Selman Ada dostluğunda birlikte yazdığımız operalardan e, işte Ali Baba ve Kırk Haramiler'de oynadınız.
Hı hı.
E, ondan sonra Mavi Nokta'da harikulade.
Mavi Nokta'da ilk önce.
Evet.
Tanışıklığımız orada başladı sizinle.
Evet, orada. Evet, nefis.
Hı hı.
Katedrali söyleyişiniz, ben dinliyorum katedrali sizin sesinizden.
Ay sağ olun.
Ee, ondan sonra Başka Dünyada Hera'yı canlandırdınız. Ve e, Gogol'dan hareketle yazdığımız Palto operasında da prova sürecine girdiniz.
Evet.
Ee, salgın nedeniyle, evet, evet, hiç şaka değil.
Çok buluştuk. Çok buluştuk Tarık Bey. Hı hı.
Yaşayın, yaşayın. Sanat, e, sanatın buluşturuculuğu ayrı bir yücelticilik getiriyor gerçekten. İnsan, insan insan olduğuna seviniyor filan. <laughs> Yani e, insanlar savaşlarda bir, bir araya geliyor maalesef.
Doğru.
E, başka bir araya gelişler var.
Evet. Maalesef.
Onlar güzel, güzel bir araya gelişler var. E, peki,
Bir de güzel bir araya gelişler var. Aynen öyle.
evet, evet.
Aynen öyle. Bu güzel bir araya sahne ve bu sanat, e, o yüzden de mesleğime gerçekten aşığım.
Hepimiz gelişiyoruz.
Gün geçtikçe aşkım büyüyor aslında. Çok enteresan gerçekten.
Ne güzel.
E, bence çok büyük bir e, enerji platformu sahne ve seyirci arasındaki il, ilişki.
Doğru.
E, şimdi bu süreçte o şeyi yaşayamıyoruz ya Tarık Bey, hani seyirciyle buluş, buluşamıyoruz.
Hmm.
Birkaç televizyon konseri yaptık. E, canlı yayında işte T R T ikiden falan. Arya bitiyor, alkış yok. İnsan yok alkışlayacak. Biz de alkışla, yani alkış bizim benzinimiz gibi düşünün.
Yankı yok. Doğru.
Alkışsız ne yapacağımızı bilmeyiz yani. Sudan çıkmış balık gibi olduk. Sudan çıkmış balık gibi.
Yankısız. Evet.
Alkış olmayınca sanki
Evet.
müzikte de bir eksiklik oluyormuş gibi. Yani evet şimdi evet tamam falan. Ne zaman çıkacağım sahneden? Yani alkış biter ve biz hani çıkarız ya da alkış bitmeye yakın ayrılırız ya sahneden. Bütün hareketlerimiz şey oldu bu sefer. Robotik. Hani <laughs> ne yapacağız falan. Ee, Ama ben, e, şunu çok özlediğimi hissettim. İyi enerjilerin, siz müzik yaparken, o aryayı söylerken, o müziği yorumlarken k-, karşı tarafla bir karşı, e, se-, her seyircide, herkesteki anlamı farklı olabiliyor. Ve o anlamlar türevleriyle birlikte dünyaya bir iyilik salgılıyorlar adeta, sanki gibi bir durum oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani orası aslında mabet deriz ya biz, sahne bir mabettir.
Hı.
Gerçekten öyle. Oradan bir bence yayılım oluyor. İyilik yayılımı oluyor. İyi bir yayın oluyor tüm dünyaya, evrene bence.
Doğru. Doğru.
Ee, ve bunun kesilmiş olması tabii ki çok üzücü. Tabii ki buluşacağız. Tekrar başlayacak her şey. Ama bunun yokluğu, yani bu şekilde a-, algıladığımı ben de yeni yeni düşünüyorum şimdi. Ne demekmiş? Çünkü hiç seyircisiz kalmadığımız için. Ne demekti insanlarla buluşmak, seyirci? Yani bunun doyumu ço-, o kadar farklı bir şey ki, o kadar farklı.
Çok doğru. Bu salgın dönemi e, nelere aslında harikulade sahip olduğumuzu anlamamıza yardımcı oluyor ve bazı şeylerin, birçok şeyin değerini daha iyi anlıyoruz, öğreniyoruz.
Evet.
E, bazı şeylerde de nasıl yalınlaşabiliriz onları da öğreniyoruz.
Evet.
Yani bizim için müthiş bir eğitim. Yani hayatını kaybedenler, acı çekenler çok büyük bir trajedi tabii.
Evet.
E, kalabilenler diyelim içinde müthiş bir e, eğitim süreci oluyor.
Evet.
E, evet.
Kesinlikle öyle.
E, oluşmakta olan dünya uygarlığında opera büyük e, yapıcı bir işleve sahip. Bence e, bu dünya uygarlığı derken e, gezegenimiz bilincine sahip insanların, özellikle insanlığın kültür mirasına sahip çıkarak e, olumlu şeyleri seçip bir araya getirerek imece e, ile gittikçe e, müthiş bir yapı oluşuyor. Bir yandan e, çeşitli talihsizlikler veya terslikler olsa da e, bir, bir yandan insanlığın bir gelişme şeyi de var, yok ediyor.
Olsa da evet. Devam ediyor ve hızlanarak onun artmasını bekliyorum aslında.
Evet ve e, işte e, o yüzden e, opera insanı geliştiren, insanlığın doruklarından biri, gerçekten öyle. Ve size de hem e, Türkiye'de, dünyada bu sanat alanında yaptığınız müthiş katkılar için ve bundan sonrası için şimdiden çok teşekkür ederim birçok e, müziksever adına.
Gerçekten öyle. Ne mutlu, ne mutlu bana. Ne mutlu.
Ee, çok çok teşekkür ederek. Bir şey daha söylemek isterseniz buyurun.
Ben teşekkür ederim.
Bir iki şey daha.
Çok teşekkür ederim Tarık Bey. Ee, dediğim gibi başka bir şansım yoktu. Yani benim e, hayatı algılayışım bu şekilde gelişti. Ve ben, ben kendime yardım ettim aslında ilk önce. Ee, tabii bunları duymak, beyni toplamak da bizler için tabii ki çok önemli. Doğru yolda olduğumuzu hissetmek, bilmek çok önemli ama e, zaten içim beni oraya yöne-, yönlendirdi. Ben de çok mutluyum bu mesleği seçtiğim için.
Yaşayın, yaşayın.
Gerçekten öyle.
Doğrusu ben de yazarlıkla ilgili benzer duygu, düşünceler taşıyorum. Yani benim hani sanki seçtiğim bir şey değil de hani ben bana düşeni yapıyorum gibi.
Bravo.
Ee, hani başka türlü ne yapabilirdim ki filan gibi oluyor.
Aynen öyle. Aynen, aynen öyle. Evet.
Evet. Ee, evet. Peki o zaman beraberiz. Ben ayrılırken böyle demeyi seviyorum.
Tamam.
Ee, beraberiz.
Beraberiz, hep beraberiz.
Evet. Ee, yaşasın İmece, yaşasın katkılar.
Görüşmek üzere.
Evet, sağ olun.